E, Türkiye'nin iki gündür sorduğu soru da Van'da kaybolan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'le ilgili. Nerede diye soruluyor çünkü Cuma günü yurttan çıktıktan sonra çakıl taşı toplamaya gideceğim diye arkadaşlarına söyledikten sonra Van Gölü civarında kişisel eşyaları bulundu ama kendisi yok, aranıyor. Ee, babası daha çarşamba günü kaydettirmiştim, yurda ancak bırakmıştım. İki gün sonra bu şekilde kayboldu. Hem jandarmaya ve polise hem bize geç verilmiş, haber verilmiş diyerek şimdi yurttan şikayetçi.
Gölde tekne ve botlarla arama yapılıyor. Polis atlı birlikleri de sahil kenarında kayıp Rojin'den iz arıyor. Van'da kaybolan üniversite öğrencisinden hala haber yok.
Cuma günü akşam altı buçukta yemek yemiş, çıkmış gezmeye, sahile doğru gelmiş.
Rojin Kabaiş, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf öğrencisiydi. yirmi bir yaşındaki öğrenci yirmi yedi Eylül akşamı kaldığı yurttan ayrıldı. Arkadaşlarına gölün kenarına gideceğini söyledi. Ancak kendisinden bir daha haber alınamadı. Van Gölü sahilinde yapılan aramada Rojin Kabaiş'e ait cep telefonu ve kulaklık bulundu. Polisin yaptığı araştırmaya göre genç kız yirmi yedi Eylül saat on sekiz otuzda yurttan ayrıldı. Geri dönmeyince telefonla da ulaşamayan arkadaşları yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü saat on iki sıralarında polise haber verdi. Diyarbakır'dan gelen Nizamettin Kabaiş, kızını kaybolmadan iki gün önce yurda yerleştirmişti. Yurt yetkililerinin kendilerine geç haber verdiğini söyleyen baba suç duyurusunda bulundu.
Yurt müdüründen şikayetçiyim. Hem bize geç haber vermiş hem de karakola geç haber vermiş.
Dalgıç polisler, jandarma, sahil güvenlik, AFAD ve itfaiye ekipleri bölgede arama çalışmasını sürdürüyor.